Arkadaşlar bugün PES çekiyoruz. İnşallah açılırsa. Aa, açıldı. Bugün arkadaşlar güzel gol atmayı deneyeceğim. İnşallah güzel goller atarız. İlk videom bu. Yani ilk uzun videom. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi girelim. YTB. Değil mi? Şimdi en sevdiğiniz futbolcu yorumlara yazabilirsiniz. Hadi be. Heh. Arkadaşlar sesten hoşlanmıyorsanız kapatayım. Hadi gol. Arkadaşlar sesten ben kapatıyorum. Sadece benim sesimi duyun. Şimdi güzel bir tane bir gol atalım. İnşallah tabii. Arkadaşlar spikerlik de yapacağım. Ligime girelim. Bir ligime girelim. Hernandez kaldır. Oraya biz Ferdi'yi aldık. Ferdi. Nerede Ferdi baba? <coughs> Ya ama orta seviye alıyorum. Kadromuz böyle. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Ben Galatasaraylıyım. Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın.
Aha. Icardi. Bellingham. Neymar. Neymar, Bellingham biraz kasıyor. Verdi. Icardi. Direkt 90 direği. Ya böyle bir şey var mı be? Olamaz ya. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Neymar. Ay, Kylian Mbappe. Mükemmel bir gol. Bir de golü göstereyim size. Böyle Neymar'dan dönen top. Mbappe. Mbappe pozisyonu tamamlıyor. Arkadaşlar orta sahadan gol atmaya çalışacağım. O zaman birazcık orta sahadan deneyeceğim. Arkadaşlar yalnız bu şeye neydi lan? Bu videoya bir 10 like gelirse yüzüm gösteriyorum. 10 like bak çok az. Arkadaşlar FNAF nasıl yüklenir? Nasıl şey yapılır? Onu söyleyeceğim size. Bu arada Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Çok güzel paslaştılar. Orada geçmez diye umdum. Geçti. Bundan sonra bir online yapıştırırız. Arkadaşlar değişik değişik oyunlar oynamamı istiyorsanız söyleyeyim, mesela korku oyunu. Yani bilmiyorum da böyle öyle oyunlar işte. FNAF'ta çekeceğim. FNAF inşallah bitirebilirim. Hadi. Uy! Golü göstereceğim size. Golü göstereceğim. Bakın bakın. Bakın. Uf, çok güzeldi.
Arkadaşlar biraz Mobizen'i açtığım için biraz oyun kasıyor. Kusura bakmayın. Lan Neymar geçti. Neymar çekti. Ay. Hocam faul yok mu be? Adamın kafasına vurdu. Yardır baba. Arkadaşlar <clears throat> benim yüzümü zaten biliyorsunuzdur. Shortslarımı izlediyseniz. Ah! Geçmedi ya. Mbappe. Ay! Ne yapıyorsun? Icardi. Oğlum kaleden nasıl çıkardı lan? Ama birazdan gelecek. İnşallah tabii. Ben biraz çirkinim arkadaşlar. Uy! Lan! Nasıl çıkardı? Ferdi. Uy! Gördünüz mü? Bak göstereyim size, Neymar. Vurdu ama biraz çok abandım be. İnşallah orta sahadan gol atarım. Neymar. Oy. Çok iyi geçti. Ama gol değil. Sıkıntı orada. Arkadaşlar en sevdiğim futbolcu kim? Arkadaşlar belki Roblox videosu da şey yaparım. Çekerim. Ha, belli olmaz. Ferdi. Tiago Volpi. Ben Tiago Volpi ile orta sahadan gol atmıştım. Kale boş değildi yalnız. Kale boş diyenler de olur. Ama kale boş değildi. Çok güzel bir gol attım. Ama çekemedim ya. Var ya.
Neymar. Neymar. Olmadı be. Mbappe. Kevin De Bruyne. Ah, çok kötü. Ya dönmeseydim be. Lan delik aldım. Aldım. Delikte de orta sahadan gol attım. Ferdi'nin huzuruna kim... Aa, ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar çok sinir oldum. Ne yapıyorsun yani? Niye kayıyorsun? Wan-Bissaka. Kevin De Bruyne, Bellingham. Kaçtı ya. Şimdi şöyle bir orta. Hadi Ferdi. Ah. Anne, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Sus sus. Hadi İlkay. Kimi te, kimi te? Oy. Ah. Neyse. Mauro Icardi. Uy. Gördünüz mü size? Mü? İzletemedim ya. Ya. Delik indiremedi be. Hadi. Koş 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 koş. Ferdi. Ferdi verdi. Ya hocam faul yani. Ya ne yapıyorsunuz oğlum? Kay lan. Aa, Mbappe, Mbappe, Mbappe. Mal gibi bir şey yaptım ya. Orta sahadan gol atmak istiyordum. Lan. Lan yürü. Lan. Aa! Gol yedik.
Ya bu ne ya? Rezillik ya. Rezillik. Gel. Gel. Ananı çok yakın geçti. Hadi. Benim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Al. O bravo bravo. Aa, ne yapıyorsunuz be? Lan çok ya. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bye. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bay bay.